Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Forza'ya geri döndük ve Forza'da yepyeni bir aracımız var. Tam olarak yeni değil aslında. Subaru BRZ'nin kardeşi, ikizi Toyota GT86 geldi oyuna. Ve GT86'da bir sürü kendim yapabileceğimiz, özelleştirebileceğimiz motorlar, modifiyeler var. Çok güzel bir şey bu kasa o yüzden. Ve kimlerle beraberiz? Hop, çalıların içine girdim. Kimlerle beraberiz abi? Orion Nebula'la beraberiz. Kızlar geliyordu abi, senin de arkadaşlarım vardı, neredeydi vesaire. Hiçbir yere kaybolmadılar arkadaşlar. Benim internetim kötü olduğu için beraber normal saatlerde video çekemiyoruz artık. Bugün de sağ olsunlar hafta sonu olduğu için gecenin bir saatinde bana eşlik ediyorlar. Sağ olsunlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Semih de Yağız yanında. Emre de yaptı herhalde. Bu saate kalacağını düşünmüyorum Emre'nin.
Uyumuştur.
Uyumuştur herhalde. Buradan selam olsun ona. Kaçırdığı için üzülecek büyük ihtimalle. Evet.
Bir şey olmaz ya.
Bu GT86'lar çok orijinal ama iki GT86 bir tane BRZ'miz var. Burada Subaru BRZ'miz var. Semih'in orijinal olan BRZ'si. Sezer abinin ilk videosunda da bununla gelmişti. Benim de birkaç videomda bulundu bu araçla beraber. Kasalar aynı kasa. Böyle karşılaştırmak için birimiz BRZ aldı. Ben de GT86 drift, yani drift modifiyeli var. Ama motoru Ferrari 458 İtalya'nın motoru arkadaşlar. 630 beygir değil mi Yaz?
Aynen aynen 630 beygir.
630 beygirlik bir motoru var. Gayet sade bir modifiye yaptım. Bembeyazı boyadım. Çok hoşuma gitti. Normalde modifiye sevmem ben. Forza'da biliyorsunuz ki araçları stok bırakırım ama bugün modifiyenin dibine vuruyoruz arkadaşlar. Yağız'da GT86 var. Ne motoru var sende Yağız?
Supra motoru var. 1600 setup.
1600 beygir 2JZ abi, bu efsane kasa ve Rocket Bunny gibi yapmış yani body kit koymuş araca. Gayet de güzel duruyor. Burada plakada çek. 06 YGZ 10 plakada yakıyor. Ve Semih'te de dediğim gibi Subaru VRZ var. Onun motor yanlış hatırlamıyorsam ses ver bakayım. Onda da var motor ama ne motoru var bilmiyorum.
O stok galiba ya.
Olabilir ama Rocket Bunny onunki de. Arkada yazıyor.
Aynen aynen.
Bir tek stok benim var. Evet. Buradan dönelim sola. Biraz gazlayalım. Yanlayalım. Hadi yaz. Yavaş gidebiliyorsan git.
Yavaş gidebiliyorsan.
Tersten döneceğiz ama gel. Abi Assetto'da yanlayamıyorum. Bari burada yanlayayım ya.
Geçin geçin önüme.
Ulan Yağız. Burada da vurmaya beceriyorsun ya. Helal olsun sana ya.
Bizim ekipteki Mehmet Akı ya. Evet.
Bir gün gel Allah aşkına bir şey oynasana bize be.
Hey.
Roket oynasana be.
Aha kastı oyun. Hop geri geldim. Oha ne biçim kasıyor lan? Roket kanki oynadım ben birkaç kere.
Yok yok, tavsiye ederim. Bir kere şeyde oynamanı tavsiye ederim.
Oy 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 oy. Yerler kayıyor ve bilgisayara takılıyor nedense. Forza çekmeye alışık değil artık bilgisayar. Umarım düzelir.
Şu an sanırım
Hele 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 hele.
Atladım.
Yaz kaç attın orada bir döne döne. Hı?
Bir 700 oldu herhalde 700.
Sahne. Abi özlemişim Forza'yı be. Her zamanki gibi ama Forza'da takılma sorunu devam ediyor. Şu oyunda ekran kartımız mı yetmiyor artık bilmiyorum. Saçma sapan takılmalar oluyor. Kaybetme kaybetme yes.
Yok yok, o kaybetmek gerek yok.
Hoppa. Hop. Kaydık kaydık kaydık. Pardon.
benim şey ya.
Gel gel. Fren disklerin yanıyor lan.
Onların özelliği o.
Doğru, belli bir şeyden sonra bile şey yapıyorlar ya.
Oğlum ben çok sevdim arabayı lan. Ah be. Bu ne lan? Oha.
O arabanın orada,
Bir dakika spawn oldu önümde.
o araba bende direkt gözüküyordu ya.
Videoda görürsün <laughs> abi izlersen. Direkt önümde spawn oldu.
Evet doğru. Doğrudur ya. Forza'nın o şeyi hala çözülemedi.
O büyük ihtimalle benim internetimden kaynaklanıyor ya.
Yok yok, senin internetinle alakalı değil ya.
Yok yok abi senden.
Bu Forza'nın
Ah be kaybettim.
şeyi.
Kaybettim. Forza'da var kanki ekranınızda evet sıkıntı var.
Çok fazla sıkıntı var.
O konuyu çözseler aslında herhangi bir sıkıntısı yok da.
Bu arada Semih, videonun başında bahsetmedik. Sen yayınlar yapıyor musun? Yapacak mısın?
Valla ben yayın şu an yapmıyorum. Onun da sebebi zaten kulaklığımın <laughs> olmaması.
Anla ki. Semih de arkadaşlar tekrar yayına başladığında söylerim.
2 hafta falan şeye bekliyorum da şu kulaklığın gelmesini bekliyorum da.
Hı.
Geldikten sonra tekrardan başlarım.
Allah Allah. İyi, çok güzel oturdu oraya. Allah. Kaldırıma çıktım lan.
Hatta şey yapmayı düşünüyorum ya. Bizim Yağız'ın rezilliklerini çekeceğim bundan sonra.
<laughs> Oğlum yine gece oldu.
Adam öyle bir profesyonel ki.
Oh. Onlarda kesinlikle 1000 beygir üstü var. Ben 630 beygirle gayet mutluyum şu an ama. Yalnız şu Forza'ya ne zaman gelsem gece oluyor abi. 4'te yemiyor drift.
Senin Assetto'da da bir tanesi öyleydi ya.
Oh.
Gün batımı olan var ya.
Supra mı?
Evet. Gün batımı.
Oğlum kafam döndü lan. Onu bilerek öyle yaptım kanki. Zaman ayarlayabiliyorum.
Tabii alıştım Forza'da. Dedim dur burada da bir gecede yapayım.
Of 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 yanıyor. Oğlum kafam döndü lan. <laughs> Dönün gelin. Abi efsane görünüş be. Kim bizimkiler? Alfa Wolf.
Hadi gidelim.
Semih de geliyor mu? Geliyormuş. Hadi. Dur şehirden çıkmayacağız.
Baktım benim.
Gel gel. Bu arabayla düz gidemem oğlum ben. O kadar modifiye yaptım. Dörde atınca bayılıyor araba.
<laughs> Lan Yağız.
Gelin benim önüme. Tatlı tatlı gidin. Arayı çok açmayın. Geç aç. Önüme geç. Oy oy oy.
Adam duramıyor bana ya.
Yok bunda kurt var ya. Sen bizim Ahmet'le iyi anlaşırsın Yaz.
Yağız.
Evet.
Gitti.
Kaldırıma çıktım be.
Bunu biz de yaptık. Yağız vallahi var ya, ciddiyim abi. En yakın zamanda Ankara'ya sadece seni dövmeye geleceğim.
<laughs>
Allah ne oluyor lan? Saçma sapan takılmalar devam. Bu arada aracın içine bakmadık biz ya. Unuttum ben. İçinden gidelim şöyle biraz.
Şöyle kendime bir sağ.
Biraz basayım bakalım ne kadar gidiyor.
Bayağı bir iyi gidiyormuş.
Oğlum sizde farklı motor var, bende farklı motor.
Farkı iyi koydun, o yüzden dedim bayağı bir gidiyormuş diye de.
Allah! Yok yok.
Duvarın birine bir girdi.
Belediye evde.
<laughs>
Allah!
Duvarlara gittim.
Yok abi kasıyor gene. Hiçbir oyunda kasmıyor. Şu oyunda deli gibi kasıyor.
Niye öyle bir şey oluyor?
Garip. Buradan Forza'ya sesleniyorum.
O yüzden
Yapmayın, etmeyin.
İşte o yüzden bilgisayar almayacaksın arkadaşım. Bak Xbox'ta hiç öyle bir sıkıntı yok.
Sonra oynayamazsın bilgisayarcılarla.
Yo bak bilgisayarcılarla çok rahat bir şekilde şu an oynayabiliyorum. Ama onun dışındaki oyunları oynayamıyorum.
Oha! Yavuz uçuyorsun lan.
Bak 5. vites, 6. vites.
Benimki gayet yavaş gidiyor ama bazen sıkıntı yaratabiliyor. Özlemişim ha Forza'yı. Şimdi arkadaki? Nasıl gidiyorlar yalnız? Aha! Hızlı giden atın.
<laughs> Hadi birimiz kaza yaptı da öteki.
Ben yapmadım, ben yapmadım.
Annem mi çağırdı oğlum eve?
<laughs>
Abi. Gene karanlık, gene karanlık.
Bir yavaşlayayım bir dakika.
Oy, çok güzel geçtin sen.
Ben düz gidemiyorum, bir dakika beklemiyorum.
Zaten Yağız'da hep öyle oluyor. Allah.
<laughs>
Yağız'a diyecektim de ben de çıktım anasını satayım.
<laughs>
Oh.
Hadi arkandan da böyle geldi.
Oh. Sandviç oldum lan. Lan yine ağaç var. Allah Allah.
Ha. Allah. Abi şöyle dumanları Assetto'da da atmak istiyorum ya. Öğreneceğim drift atmayı.
Aslında şu Assetto'da şey mod yükleme şeyde de olsa konsolda güzel olacak da.
Bak burada bir sürü şeyler var. Bakalım bir takipçim bana özel araba ayarlayıp yolladı. Onunla da bir video çekeceğim.
Sürpriz.
Şurada bir dönelim sonra bitirelim. Vay la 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 la. Dönemedi.
O arabalar orada niye kim tutuyor Allah?
Döneriz döneriz dur. Yağız yavaş dur. <laughs> Lan oğlum yerler ıslak.
Güzel gidiliyor, geliyordunuz diyecektim de.
Okan driftte hiçbir zaman iddiam yoktur zaten.
Yerler kuru, yerler kuru.
Benim hiç yok çünkü ben drift atmayı bilmiyorum.
Ya bunu kim koydu buraya?
Önündeki koskoca kamyonu göremiyor musun direkt?
Gerçekten onu kim koydu oraya? Neyse.
<laughs>
Şurada abi sizi izleyeyim. Forza'yı da özlemişim bu arada. Burada sizi izleyeyim.
Şunu kim koydu buraya ya?
Bitireyim. İkisi de çarptı gene.
Hadi ben bilerek vurdum ya, sen nasıl yapıyorsun onu abi?
Yetenek.
Yanlamalar. Evet, siz yanlarken ben de o sırada videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, Forza videoları sevenler için böylelikle gelmeye devam edecek. Eleyici olur, yeni araçlar olur. Bahsettiğim gibi. Ama dediğim gibi bizim ekip burada duruyor. Ve video çekmeye devam edeceğiz. Benim internete bağlı oluyor her şey. Evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar size de çok teşekkür ederim eşlik ettiğiniz için.
Ne demek, her zaman.
Ve ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir sonraki videoda yine görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.